Herkese selam queenlisa ailesi. Bu videoda BTS'in yeni çıkan şarkısı hakkında konuşacağız. Ama ondan önce 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Her neyse başlayalım. Bu sabah BTS'in Dynamite şarkısı yayınlandı. Bu şarkı tamamen İngilizce olarak yayınlanacağı için fanların beklentisi üst noktaya çıkmıştı. Big Hit şirketine göre şarkı iki ana mesaj içeriyordu. Mutluluk ve güven, bu koronavirüsü süresine insanlara mutluluk vermek amaçlanmış. Ayrıca şarkı 70'leri ve 80'leri andıran bir konseptti. Ayrıca klipte çok renkli, bazı fanlar Dynamite Boy With Luve'ye benzettiğini söylüyorlar. İki şarkıda renkli ve eğlenceli bir melodisi var. Şarkı YouTube'ya yüklemeden önce bir ön gösteri yapıldı ve bu ön gösteri 2.9 milyon izlenme aldı. Yani bu Blackpink'in 1.66 milyon izlenmesini geçerek Blackpink'in rekorunu kırdığını gösterir. ARMY olmama rağmen Blink'ler olarak tebrik etmezsek ayıp etmiş oluruz. Ben kendi adıma ARMY'leri ve BTS'i tebrik ederim. Her neyse sizleri